Anaya bak anaya, bedel üç beş babaya. Gözlerin ana görsün, kızdırırsan görürsün. Hem iyi kalplidir, hem de gaddar. Bizim anada ne yollar var. Anaya bak anaya, bedel üç beş babaya. Anaya bak anaya, bedel üç beş babaya. Huyu kurusun, biraz dayıdır, iyilik etmeye bayılır. Şakaya gelmez ama şakacı da sayılır. Anaya bak anaya, bedel üç beş babaya. Anaya bak anaya, bedel üç beş babaya. Zalimi tepeler, acizi kollar, zekadan yana şeytanı sollar, ana bizden yana. Helal sana bu yollar. Anaya bak anaya, bedel üç beş babaya. Anaya bak anaya, bedel üç beş babaya. Anaya bak anaya, bedel üç beş babaya. Anaya bak anaya, bedel üç beş babaya.
Kimine göre hayat bir gerilimdir. Kimine göre ise hayat güzel bir filmdir. Oysa Ana, güzel ve gerilimli, ciddi bir filmdir. Lütfen gülmeden izleyiniz.
Alo? Ne? Kel Behzat sen misin? Yine mi hapisten kaçtın?
Hayır, bu sefer kaçmadım. Tahliye oldum. Aftan yararlandım. İyi halim, efendiliğim, hal ve gidişim, diş korumamda dikkate alınınca az önce salıverildim.
İyi geçmiş olsun. Ama sakın buraya geleyim deme. Ne? İçeride müthiş bir numara mı öğrendin? Sahi mi? Ne? Bir milyar mı çarpacaksın? Peki sana ne pişireyim? Çabuk gel. Karnıyarık ister misin?
Buyurun.
Ha. Sor bakalım aşçı başına. Yarın neler pişirecek? Kızım geliyor kızım, bir tanem benim.
Başka bir emriniz var mı Şehmuz Bey?
Aşçı başına söyle bana da iki tane böbrek kızartsın. Kızımın şerefine yarın iki kadeh atacağım.
Baş üstüne.
Eskiden benim şerefime içerdin. Alırdın karşına, gözlerime baka baka, yallah.
Huysuzluk etme. Deniz'i üç aydır görmedim. İsviçre'de kolejde okuttuğumu biliyorsun. Onu çok özledim.
Beni de Zürih'e yollasana Şehmuz.
Niye lan?
Belki o zaman beni de özlersin. <laughs>
Aman ne komik. Yarın bu saatlerde kızım burada olacak.
Tanıştırırsın, işte sevdiğim kadın dersin, olur biter.
Ben kızıma yalan söyleyemem.
Ne yalanı?
Sen sevdiğim kadın değilsin. Sana vefa borcum var. Ah, hayatım bir roman. Dikkat! Bu siz sayın seyircilere bir açıklamadır. İki yıl önce polis öyle ifade vermeseydin, ben şimdi hala içeride olacaktım. Zaten o yüzden de seni yanımda alıkoydum. Seni korudum ama seni sevmedim.
Biliyorum Şehmuz. Senin sevdiğin başka.
Biliyor musun? Kim peki?
Kim olduğunu bilmiyorum. Ama kesinlikle bir sevgilin var.
Var tabii. Rakibim.
Nasıl? Çok kârlı bir iş mi? Anlıyorum bir dost. Demek oturduğum yerde her gün milyonları kapacağım. Emin misin bir dost?
Eminim tabii. Size çok karlı bir iş teklif ediyorum. Ben bir dost.
Peki bir dost. Yarın bekliyorum.
He, uzun boyluyum. Gözümde siyah gözlük, elimde İngilizce sözlük var.
Tamam bir dost. Yarın on birde bekliyorum.
Hoşça kalın. Konuştuklarımı duydun değil mi? Anayı fena çarpacağım. Tam beş yüz milyon. Sonra da aynı şekilde Şehmuz'u. <laughs>
Peki niçin kendini uzun boylu gözlüklü olarak tanıttın?
Dinle. Oraya Ethem gidecek, adamım. Ana beni tanır.
Peki gidecek de ne olacak? Hala benden bir şeyler saklıyorsun.
Saklamıyorum. Bak, alet bu. Ya.
Bu nasıl bir alet, neye yarar, kim icat etmiş? otuz saniyede yanıtlayınız.
Yanıtlıyorum. Bu aletin adı mangırmatik. Çok gelişmiş bir fotokopi makinesi. Yersen. Şimdi, şu parayı buradan sokuyorum. Makineyi çalıştırıyorum. Evet. Önce fotokopisi. Sonra da bizim paramız çıkıyor. Nasıl? <laughs>
Mangırmatik harika bir alet.
Harika ya. Ana da bayılacak. Yarın. <laughs>
Hadi bakayım Akif. Atatürk Havalimanı'na git, Türk Hava Yolları'nın yedi yüz bir sefer sayılı T K iki yüz on numaralı uçağıyla Zürih'ten gelecek olan dayını karşıla.
Peki anne, dış hatlar terminaline gidiyorum. Dayımı çok seviyorum.
Dayın uçaktan iner inmez ne getirdin dayı diye sorma, emi evladım?
Çikolata getirdiyse ben de isterim.
Ye, ihtiyacım var, çikolata yemezsen zafiyet gelir. Gazla hadi, gazla, yalla yalla. Günaydın arkadaşlar.
Sağ ol.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Ne var ne yok?
Vallahi ne olsun.
Yo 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 yuvarlanıp git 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 git.
Kes!
Olur.
Bir dost mu? Hani dün telefonda konuşmuştuk.
Evet, tanıdınız mı?
Tamam canım, tamam. Tanıdım. Göster bakalım aletini.
Efendim?
Sana demedim. Sen bana bir çay getir, çabuk.
Baş üstüne.
Gel içeri.
Kaybolma buralardan Civciv. Dayımın uçağı neredeyse gelmek üzere.
Tamam tamam, ben burada bekliyorum.
Deniz? Deniz! Hoş geldin.
Hoş geldim ama biraz erken geldim. Babam akşam uçağıyla geleceğimi sanıyordu.
Ben de dayımı bekliyordum. Ama seni gördüğüme daha çok sevindim.
Akif, hiç değişmemişsin.
Değişmedim. Hala seni çok...
Lütfen sus. Biliyorsun biz düşman ailelerin çocuklarıyız.
Romeo ile Juliet gibi. Ne haber Akif?
Vay Memo dayı, hoş geldin. Deniz'le aynı uçakta geldiniz herhalde.
Herhalde. Hadi gidelim.
Hadi, sen de bizimle gelsene, evine bırakırız.
<laughs> Okey.
Ee, hani bir tane koyunca iki tane çıkacaktı? Tufaya mı geldik yoksa?
Ana! Sizi arıyorlar.
Bağırma kızım! Sağır değilim, kimmiş?
Bir dost dedi.
Merhaba ana. Ben de başka bir dost. Yani Şehmuz'un adamıyım. Çok mutluyum, çok! <laughs> Mangırmatik aletini sana nasıl kakaladık? <laughs>
Sen dahisin Kel Behzat.
Aletin içine önceden yirmi tane dolar yerleştirdik. Her çekilişte iki tane çıkıyordu. Sen de yuttun ve beş yüz milyonluk çeki imzalayıp satın aldın. <laughs> Aslan Şehmuz abim! Nasıl yutturdu ama sana?
Niye Şehmuz yaptırdı dedin?
Birbirlerine girsinler, meydan bana kalsın diye. Kafa değil, zeka küpü. Zeka küpü!
Küpüm benim.
Hayatımda ilk defa bayılacağım. Dur bari şöyle arkaya doğru bayılayım. Hadi bakayım kolonya gelsin. Ay bayıldım işte. Ay!
Aşçıbaşı Deniz'in sevdiği tatlıdan da yaptı değil mi?
Yapamadı efendim. Toz şeker bitmiş.
Ulan bittiyse git al. Laf mı şimdi?
Zaten almaya gidiyordum da biraz kameraya görüneyim diye buraya çıktım.
Kaybol! Sen de gidiyorsun değil mi?
Gidiyorum. Mehtap'ta kalacağım. Sen de kızınla baş başa.
Babacığım!
Kızım! Yavrum!
Biletimi değiştirdim, erken geldim baba.
Sen dünyaya da erken gelmiştin kızım. Sekiz aylıkken doğmuştun. Hoş geldin. Nasılsın bakayım?
İyiyim baba, sen nasılsın?
Seni gördüm, bomba gibi oldum.
Merhaba.
Bu abla kim baba?
Ee, Leyla. Şey, iş arkadaşım. Ee, bu da kızım Deniz.
Çok da güzelmiş. Hoş geldin Deniz. Batı'da durum nasıl? Türkiye'nin ortak pazara girmesi konusunda ne gibi hazırlıklar var?
Baba, bu abla manyak mı?
Kısmen kızım. Zaten kendisi gidici.
Hah.
Hayır gitmesin, kalsın. Ara sıra kafa bulurum.
Tamam tamam. Kaldın. Evet. Şimdi Deniz dinlensin, biz de işimize bakalım.
Ne gibi?
Öyle demedi kız.
Anacığım ne oldu sana?
Hava alsın biraz. Evet, biraz hava aldıralım, evet. Şöyle. Bir şeyler koklatalım bari. Ne yapalım bilemiyorum ki. Ovalım şöyle, evet. Biraz ovalım. Kendine geliyor galiba. Anne, ana, ne oldu? Ne oldu böyle?
Ne oldu ablama, ne oldu böyle?
Birdenbire aniden oldu.
Ayıldım. Kesin şamatayı.
Ana?
Ayıldım ama geç ayıldım. Şu zımbırtıya beş yüz milyonu kaptırdıktan sonra.
Ana?
Memo!
Ana! Yani abla.
Memo kardeşim benim, hoş geldin.
Abla, seni kim kazıkladı?
Şehmuz, bir adamını gönderip beni üç kağıda getirdi. Güya bir dostmuş. Mangırmatik diye bir makine sattı bana. Ben de inandım. Her insanın bir saf tarafı vardır. Ben bu numarayı yiyecek kadın mıydım? Ama yedim. Mangırmatiğe yarım milyarlık çek yazdım. Nah kafa, nah kafa, nah!
Hak, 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 haklısın ana.
Bu Şehmuz kimse ona ceza keseceğiz. Verin bana adresini.
Onunla uğraşamazsın Memo, seni yer.
Ben adamın boğazında kalırım. Seni kazıkladı ve sinirden bayılttı ha. Kim bu Şehmuz be?
Deniz'in babası, hani şu havaalanındaki kız.
Güzel. Demek ki Deniz'i buraya getirteceğiz. Bu zımbırtıyı geri alıp paramızı öderse kızına kavuşur. Yoksa hava gazı.
Alo, Deniz'le görüşmek istiyorum. Şey, ben İsviçre'den bir arkadaşıyım. Alo Deniz, ben Akif. Şey, bugün benim doğum günüm de Uğur Kafe'de kutluyoruz. Sen de gelirsen çok sevinirim.
Tabii gelirim. Ama şimdi babam bana şehrimizin tarihi ve turistik yerlerini gezdirecek. Dönüşte uğrarım.
Tüh be! Yanlış dizi. Ee, anlat bakalım Deniz.
Anlat anlat he.
Hmm.
Ah babacığım, oraları harika yerler.
Tabii ya, benim Aloğlu Almanya'da yaşıyor. Geçenlerde telefonla konuşmuştuk da.
Kısa kes.
Ben de öyle dedim. Oğlum telefon parası fazla geliyor, kısa kes dedim.
Başlatma telefonundan.
Kendisi orada işçi olarak bulunuyor bizzat.
Ha babacığım, işçi dedi de aklıma geldi, şu dazlaklar var ya.
Ne dazlağı kızım?
Yabancı düşmanı, keltoşlar, çok korkunçlar baba.
Ulan onları var ya, ne yaparım ben? Ne yaparım onları?
Çiğ çiğ yersin baba.
Oyarsın valla he.
Laubalilik istemez. Terbiyeli olun. Ne o, sıkıldın mı kızım?
Yo.
Hadi yürüyelim.
İşte.
Ulan iki satır muhabbet edeceğiz kızımızla, at sineği gibi yapıştınız be! Geri dön! Aç! Oh be!
Bir an önce bitse şu okulun, dönüversen buraya. Seni şöyle telli duvaklı bir gelin olarak görebilsem.
Ay baba, romantik takılma yine. Daha çok gencim, önümde upuzun bir hayat var. Görürsün, görürsün, merak etme.
Bizim işimiz belli olur mu? Bugün varız, yarın...
Efendim?
Yok bir şey, yok bir şey.
Ah!
Ah! Ah bu koku, bu ten, bu dokunuş. Vazgeçtim Şehmuz'dan, vazgeçtim. Merhaba canım.
Ah bu saçlar, canlı, parlak, kepeksiz. Şampuanınızın ya da kendinizin adını öğrenebilir miyim?
Adım Leyla, yetmez mi? Ya siz kimsiniz?
Yolunu kaybetmiş bir yolcu, tanrı misafiri. Tut ki bakkalın çırağı, tut ki karnım acıktı. Sizi gördükten sonra benliğimi ve kimliğimi kaybettim.
Kaybolmamış. Bakın, kimliğiniz yere düşmüş.
Çok vefalı bir kadınsınız.
Hayır, Fenerbahçeliyim.
Neye niyet, neye kısmet. Ben aslında Deniz'i arıyordum.
Deniz akşama gelecek. Misafir umduğunu değil, bulduğunu yer.
Oh, yandan yandan beş yüz milyon kopardık anadan.
Gel.
<laughs>
Kafa bu kafa! Aslan kel kafa!
Seni gidi Kel Behzat. Bu gidişle piyasanın anasını ağlatacaksın.
Yalnız anası değil, mafya piyasasının babası da ağlayacak. Şehmuz da yandı, Şehmuz da! <laughs>
Hoş geldin Deniz.
Niye kimse yok?
Çünkü... Çünkü Deniz, bugün benim doğum günüm değil.
Peki bugün kimin doğum günü?
Bilmiyorum. Bildiğim bir şey varsa dayım seni kaçıracaktı. Bunu engellemek için seninle buluşmak istedim.
Ne işler dönüyor yine? Ben İsviçre'deyken böyle korkularım yoktu. İkimizin ailesinin düşman oluşu ne kötü değil mi?
Fakat filme faydası var. Gerilim oluyor. Seyirci merak eder.
Şehmuz'un arabası bu. Evet, Şehmuz geldi.
Benim de tüyme vaktim geldi.
Kız yanında yok. Demek onu başka bir yerde bıraktı.
Nerede olursa olsun onu bulurum ben.
Dinle Memo. Ara sıra buluşacağız, değil mi?
Tabii. Şehmuz ve adamları uyanana kadar. Ama önce şu kızın izini bulmam gerek. Hoşça kal bebek.
Ne diyorum biliyor musun? Ailelerimiz arasında böyle bir çekişme olmayacaktı. Onlar da bizim gibi iyilik, mutluluk, güzellik düşüneceklerdi.
Onlar bizim gibi olamazlar Akif. Annem öldükten sonra babam bu karanlık işlere bulaştı. Ah, keşke onlar da bizim gibi düşünseler.
Onların yerinde biz ikimiz olsaydık. Düşünsene, ne güzel anlaşırdık.
Selam ana. Bugünün nasıl geçti?
Nasıl olsun Şehmuz, hep aynı. Birkaç kişiyi patakladım, bir gazinoyu bastım, adamlarıma fırça attım. Sen neler yaptın?
Ben de turistik tesis işiyle ilgilendim. Şantaj, tehdit falan işi kaptık karıcığım.
Canım benim, ne kadar başarılı bir iş adamısın. Seninle iftihar ediyorum.
Ee, her başarılı erkeğin arkasında mutlaka senin gibi bir kadın vardır. Yavrum benim.
Ne kadar mutluyum bilemez.
Ben de çok mutluyum. İyi ki evlendik ana. Muah!
Kesinlikle mutlu olamazdık biliyor musun? Çünkü yaptıkları iş ikimize de ters.
Elbette biz böyle bir geleceği hayal bile edemeyiz. Ben işletmeci olacağım.
İşletme beni. Hani iç mimar olacaktın?
Kararımı değiştirdim. Sen de tekstilci olacaksın, öyle değil mi?
Evet. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Onlar eğer bizim istediğimiz gibi işler yapan bir çift olsalardı, işte o zaman her şey harika olurdu.
Yani?
Yani normal işler yapan bir çift. Ve biz de onların çocukları. Ve de aynı evde oturuyoruz.
Ah, düşünebiliyorum.
bin dokuz yüz altmış sekiz yılında kurulan ve çevrecilikle dünyanın karşılaştığı sorunları ele alan Roma Kulübü'nün uyarısına göre dünyamız büyük sorunların eşiğinde.
Akif evladım yavaş biraz. Haberleri dinliyorum.
Örgütün raporuna göre dünyadaki gelişme yolunda olan ülkeler nüfus patlamasından en çok etkilenenler.
Hadi bakalım herkes sofraya. Bugün harika bir kuru fasulye yaptım.
Anne, turşu da var mı?
Var tabii, var.
Birleşmiş Milletler dünya nüfusunun iki bin yılında altı milyara, iki
Hanım yavaş, haberleri dinliyorum.
Sen asıl haberleri benden dinle.
bin yirmi beş yılında da sekiz milyara ulaşacağını bildiriyor.
Meliha'nın baldızı var ya, kasap Tahsin'le çıkıyormuş.
Sayın seyirciler, yirmi iki haberlerinde yine birlikte olacağız.
Osman'ın karısı da boşanmak için mahkemeye müracaat etmiş.
Bizi izlemeye devam edin. Şimdi ilginç bir müzik programı.
Haberleri dinlediniz, hadi sofraya.
Anne, benim yeşil eşofmanlarım yıkandı mı? Yarın beden var.
Yıkandı yavrum, dolabına yerleştirdim, yarın giyersin.
Bakalım ne olacak? Bir habere göre önümüzdeki ay maaşlara zam var.
Aman inşallah! Kirayı nasıl ödeyeceğiz diye her ay başı hindi gibi düşünüp duruyorum.
Anne, salı günü de benim okul taksidi var.
Babana söyle, babana. Ben ev kadınıyım, mutfakta para basmıyorum.
Aman, biraz susun da şurada ağız tadıyla bir yemek yiyelim.
Ama hayat zor, hayat!
Hanım yeter, yeter!
Ya ne zaman sofraya otursak hep dırdır.
Sen sus lan, sana ne oluyor?
Yalan mı baba, yalan mı?
Hep annenin yüzünden, annenin yüzünden.
Ay anne sen de biraz sussan olmaz sanki.
Ay benim kadar taş düşsün başınıza. Hepsi birlik olup üstüme geliyor, şunlara bak. Ay ne bitmez çilem varmış ya Rabbim. Yemedim yedirdim, giymedim giydirdim, yine de yaranamadım hiçbirini.
Yetti be, yetti. Bıktım usandım bu evden.
Ben senden önce bıktım.
Ben de.
Ben de. Doğrusunu istersen bunun da pek bir cazip tarafı yok.
Anlaşılan herkes yine kendi yerine dönecek.
İyi de Memo'nun niyeti seni kaçırmaktı. Yani dayımın.
Ah! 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 Konuş Şehmuz! Beni niçin dövdün?
Söyle. Bugün eve gelen adam kimdi? Seninle neler konuştu? Konuşmazsan seni filmin sonuna kadar döverim.
Adı Memo, erotik bir tip.
Sana tipini sormadık.
Neyini sordun canım?
Kimmiş? Senden ne istiyormuş?
Ee, ananın kardeşi. Deniz'i kaçırmak istiyordu. Ama beni görünce aklını kaçırdı. Ah!
Kızım.
Ah!
Canım. Yavrum evladım. Demek ana seni kaçırttı ha. İşte şimdi harp çıkıyor. Anayı ver bana. Şehmuz!
Ş- Şehmuz.
Ha?
Şehmuz arıyor.
Şehmuz mu? Eyvah!
Ne, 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 ne oldu acaba kız?
Kızını mı?
Ne olmuş kızına?
Ben mi kaçırdım? Hasta mısın sen? Ben oğlumun derdindeyim. Akif de meydanda yok.
Bırak aşağına. Memo'yu gönderip Deniz'i kaçırtmak istemişsin. Ve bunu başardın. Seni artık affetmeyeceğim.
Elinden geleni ardına koyma. Mangırmatik makinesiyle attığın kazığı unutmadım.
Mangırmatik mi? Ha, bugün de birisi bana telefon etti. Çok karlı bir işmiş. Ama henüz gelmedi.
Ya öyle mi? Hemen sen de bir tane al. Oturduğun yerden para kazanırsın. Çok karlı bir alet.
Bırak şimdi, avantalı bir şey olsa bana kıyak yapmazsın. Bir dakika, öbür telefon çaldı. Alo kızım, Deniz? Neredesin yavrum?
Ne oldu abla?
Öbür telefon çalmış.
Hı.
Aa, bizimki de çaldı. Efendim? Akif, neredesin oğlum merak ettim.
Kızım, geç kaldım. Çok merak ettim. Ana!
Tamam oğlum, anladım.
Alo! Ana!
Ne var?
Bu konuşma burada biter.
Konuşma biter ama dalaşma bitmez.
Senden korkmuyorum.
Ben de.
Senden çekinmiyorum.
Ben de.
Seni seviyorum.
Ben de. Hayır! Hayır ulan yanlış dedim, hayır!